Evet, merak ettikleriniz bölümümüzdeyiz. Bu bölümde tasarruf ile ilgili konuşmayı çok seviyorum ben. Çünkü evimizde yapabileceğimiz o kadar çok boş harcama durumları var ki bugün sudan bahsetmek istiyorum. Evet, şimdi ben size sayıyorum. Damacanalarla ifade edeceğim. Hepimiz kolay anlayalım diye. Damacana bildiğimiz, içtiğimiz su damacanası. Ne kadar damacana su ya denk gelen suyu evde israf ediyoruz? Hemen söylüyorum ya da kazanabiliriz. 1. Çamaşır makinesi. 473 damacana su. Eğer biz haftada bir kez daha az çamaşır yıkarsak çamaşır makinesinde 473 damacana kadarlık bir suyu tasarruf etmiş oluyoruz çamaşır makinesini sadece bir kez daha az çalıştırarak. 2. 288 damacana. 288 damacana su miktarı kadar bir suyu da duşa giriyoruz ya, açıyoruz, suyun ısınmasını bekliyoruz. Orada boşa giden bir su var. Orada her açtığımızda 15 litre boşa gidiyor. Bir seneye vurduğumuz zaman da bu 288 damacanaya denk geliyor. Altına kova koyabilirsiniz. Bununla bahçeyi sulayabilirsiniz. Balkonu yıkayabilirsiniz. Çiçekleri sulayabilirsiniz. Yapılacak şeyler çok tabii. Ama önce farkında olmamız çok önemli. Üçüncü olarak hani dişleri fırçalıyoruz. 960 damacana su. Ne zaman? Sabah akşam dişleri fırçalarken 2 dakikadan açık tuttuğumuz musluk bize senede 960 damacana kadar bir su tasarrufu sağlıyor. Ve geldim size şimdi damlayan suya. Şöyle pıt pıt pıt, aman tamirde uğraşamıyoruz, bakamıyoruz falan diyoruz. Ama pıt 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 böyle damlayan su 53 damacanaya geliyor bir sene boyunca. Neden yerde bırakalım ki bunları? Ve şimdi geliyorum yine lavaboda, evimizin banyo alanında sifon. Boş yere sifonu çekiyoruz çoğu zaman. İçine böyle bir etrafta olan şeyleri koyup. Burada da tam 842 damacana bir kere daha az çekersek su kurtarabiliyoruz. Bunu topladım ben. Ne etti biliyor musunuz? 2616 damacana. 2616 damacana suyu eğer biz almaya kalksak, hani 10 liradan desek, işte 20 liradan desek, burada neredeyse bir senede 25 aileyi geçindirecek su çıkıyor. O yüzden aman evimizdeki suya sahip çıkalım. Her siz musluğu kaldırdığınızda bu söylediklerim aklınıza gelsin, olur mu?